Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben geçen bir böyle e, adımı sarı yaptım ve özel dünya açtım. Onların hepsi arkadaşlar bir bug'tı. Yani bir hileyle yaptım. Bu hileyi sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. E, yani ta hiç creator olmadım. İsterseniz göstereyim. Creator falan olmadım. Kodum beş yüz kırk dört hala. Yani size bugün özel dünya nasıl açılır ve o şey bug nasıl yapılır onu göstereceğim. O zaman ilk creator olma bug'ını göstereyim. İlk önce arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bu yeni gelen, herkeste basit olan, böyle bedava olan bir evi seçiyorsunuz. Bu evi seçiyorsunuz. Sonra herhangi birisine basıyorsunuz. Şu üstüne basıyorsunuz. Şuna basın. Sonra ışınlanıyorsunuz. Şu eviniz ile bu kişinin unisine aynı anda basıyorsunuz. Olmadı. Olmadıysa tekrar deneyin arkadaşlar. Asla vazgeçmeyin. Olmadı. Tekrar. Ben işsiz gibi bunlarla uğraştım bir de. Heh. Aynı anda bastınız. Şimdi dikkatli dinleyin beni. Buradan ar- Buradan arkadaşlar oka değil kameraya basıyorsunuz. Bastınız kameraya. Sonra buradan çıkış yapıyorsunuz. Ama tamamen çıkış yapmayın. Şuradaki çıkma işaretine basın. Evet. Sonra buradan gelin. Basın buna, tamam mı? Sonra buradan buna olmadı ya. Ben tekrar yapıp geliyorum. Olmadı. Hemen ben bir tane geleyim alayım bunu. Olmadı. Size arkadaşlar teker teker göstereceğim. Ama bunlar geçicidir bu arada. Oyundan çıkıp tekrar girerseniz gidiyor. Ve bende de görmüş olduğunuz üzere gitti. Asla pes etmeyin arkadaşlar. Devam. Böyle devam. Olmuyor ki. Hemen. Ya hadi ya. Aynı anda mı basamıyorum? Böyle devamlı olarak uğraşacağım. Geldim tam yanına. Bam. Hayda. Tekrar. Son. Hadi ya. Olmadı. Daha özel dünya nasıl açılır onu göstereceğim.
Bir dakika. Şimdi olmadı göreyim. Geleceğim. Hı. Evet, fotoğraf makinesine basıyorsunuz. Çıkış yerine basıyorsunuz. Ve buradan geliyorsunuz. Bam. Evet. Şuradaki arkadaşlar yanına gittim ya. Oradaki eve ve şuradaki evinize tıklıyorsunuz. Ve sonra buna basıyorsunuz. Geziniyorsunuz böyle. Gezin. Gezindik, gezindik, gezindik. Sonra çıkıyorsunuz. Ve tata oldu arkadaşlar. Artık bir kreatörsünüz. Burada Doris beş yüz kırk dört altı yüz altmış sekiz yazıyor. Ama ayarlar da da normal bir, bir şey gibi. Ama ve adınız böyle. Doris ve Creator. Evet arkadaşlar. Artık Doris'i izleyerek creator böyle kolaylıkla olabiliyorsunuz. Ama size bir şey soracağım. Bu video için yani bayağı uğraştık, gördünüz. Yani bayağı uğraştım. Git gel git gel. O yüzden bu videoya bir on like alırım. Lütfen. Çok istiyorum. Şimdi özel dünya nasıl açılır onu göstereceğim. Crazy Run'a gidiyorsunuz. Böyle. Son bir saniye kala çıkıyorsunuz. beş, dört, üç, iki, bir. Hoppala çıkın. Ay olmadı. Yapamadım. Bazen böyle hatalar olabiliyor arkadaşlar. Siz dikkatli olun. Ben şu an çok dikkatsiz yaptım o yüzden. Çık ya, çıksana ya. Çık. Ben çıkmadım mı? Çıktım. Arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Bir dakika. Çıktı mı? Çıktı arkadaşlar. Çıkıp geliyordum ama çıktı. Evet. Son bir saniye kala. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çıktım. Olmadı. Tekrar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çıktım. Bakayım. Ve arkadaşlar. Anam lan. Bir dakika. Özel dünya. E, bu kız nasıl geldi? Lan. Tövbe estağfurullah. Bende ya bug oldu arkadaşlar. Ya da bir şey oldu, yanlış şeyler yaptım. Ama şöyle bakılırsak özel dünya açtım. Galiba bug'la geldi arkadaşlar o. Son anda geldim ya, demek ki o da son anda girdi oyuna. Ve galiba bug'la geldi.
Yani ama siz dikkatli yaparsınız, gelmez. Böyle kişiler gelmez. Git be. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım katkı sağlayabilmişimdir. Öpüyorum. Görüşürüz.